Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün
Merhaba Özgücüm. Bugün yepyeni Cadılar Bayramı kıyafetleri ve yepyeni bir kafatası peti geldi arkadaşlar.
sabahtan beri bir saniye bir saniye sabah arkadaşlar Vesile bir saniye.
Düşünebiliyor musunuz? Kafatası peti. Evet.
Bugün Maya ile beraber iskelet peti
Özgü. Ben neden buradayım?
bilmiyorum. İskelet petini alacağız ve yeni geldiği için neredeyse hiç kimse bu peti fark etmedi. Ve e, Maya ile beraber sıfırdan bir hesap açacağız ve o hesapla iskelet petini takas edeceğiz.
Bir de dolandırıcı.
Bakalım karşılığında ne verecekler.
Dolandırıcı.
Ama insanlar bunu çok çok nadir bir pet olarak görecekler. Çünkü daha önce görmediler.
Dolandırıcı.
Bakalım botu alabilecek miyiz?
Dolandırıcı.
Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum.
Arkadaşlar dikkat edin. Bu bir dolandırıcı. Sahtekar.
Ben mi? Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Özgü ya.
Lan sen kek mi yiyorsun?
Ya bir anda başlanılır mı?
Evet arkadaşlar, yeni iskelet petini inceleyeceğiz şimdi.
Bugün ne yapıyoruz? Hmm. Aa!
<laughs> Ölüler Festivali. Evet bakın. Ay, lütfen yut artık.
Aa! Bir dakika Özgü ya.
Evet.
Vay! Aa, biz nasıl alacağız?
Parayla.
Alınabiliyor mu? Onda elmas falan da var.
Tabii tabii.
Vermiyorlar Özgü.
Evet ve aa, bunu deneyelim.
Aa, ne oldu? Ne diyor? Uyarı ne?
P J'de satın alma devre, devre dışı.
Evet arkadaşlar, telefondan girip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi telefondan girdik ve alıyorum.
Evet bakalım şimdi al. Al.
Hepsini alacağım.
Hepsini al.
Toptan paketi aldım.
Veriyor mu? Veriyor mu?
Ve
Ve
aha
al.
satın al diyorum.
Al.
Maya,
Ne demek oluyor bu? Admin?
kreatörlükten mi atıldım? Yeni hesap açalım onun yerine, oradan alalım direkt. Büyütürüz hem.
Hey madem, hadi bakalım öyle yapalım.
Şimdi yeni oyuncu diyorum.
Evet, yeni bir hesap açıyoruz arkadaşlar. Çünkü kreatörler arasındaki en fakir kreatörler olabiliriz şu anda.
Evet.
Yoksulluğun dibine vurduk. Gerçekten. Buradan admine sesleniyoruz. Ayın üçünü niye bekliyorsun? Yeter artık Özgü. Burama kadar geldi. Varlık içinde yokluk çekiyorum ya.
Ha?
Hesabımda bir sürü şey var ama ben yokluk çekiyorum Özgü.
Mal
Evet. İsmimizle de protesto ediyoruz. Evet Özgü.
Evet arkadaşlar ismimizi...
Ay bakalım. Şuraya bak. Yeni hesap açmak zorundayız. İskelet petini almak için değil mi?
Evet. Neden? Kreatör hesabından alamıyorum çünkü.
Evet. Neyse.
Neden? Elmas yatırmıyor.
Kıyafetlere bile bakamayacağız. Ne yapacağız biz?
Sakin olmaya.
Belki bedava vermiştir. Hiç bakmadık ha.
Aa evet.
Günahını aldık adamın, görüyor musun?
Ay evet.
Neyse biz yeni hesaptan alalım.
Adı.
Hadi bakalım.
<laughs> Mal admin adı.
Belki de vermedi. En son bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Verdi mi vermedi mi?
O zaman nerede bakalım yeni pet?
İskelet.
Evet burada.
Evet bakalım alıyoruz arkadaşlar.
Ama binek olmayacak.
Al. Al al, binek olmasın. Bir şey olmaz.
Al.
Evet bakalım aldık.
Ne kadar çirkin ya.
Çok güzel. Bence güzel. Bir çıkar bakalım nasıl yürüyor.
Bakın bak.
Ben çok merak ettim bu yeni.
Böyle zıplaya zıplaya galiba.
Emin misin? Ya büyüyünce kıyafet çıkıyor, arkasında gitar çıkıyor biliyor musun?
Evet. Evet gördüm.
Ya büyütelim mi?
Kalavera, iskelet kafası. Ha.
Çok güzel. Al eline.
Aman tanrım. Aman tanrım şuna bak.
Vay! Bayağı havalı bir pet.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu anda arkadaşlar yeni geldiği için ve kimse de bu peti böyle çoğu kişi bilmediği için, yeni bizde görecekleri için biz şimdi bundan oh neler neler yaparız.
Evet.
Şimdi beşinci seviye yap gel. Hay bakalım.
Ne?
Öyle Özgü. Başka söyledik.
Saçmalama Maya.
Ay beşinci seviye yap gel.
Arkadaşlar bu arada e, nasıl yapacağınızı da göstereyim hızlıca.
Ben şey şu keki de yiyip geliyorum. Sen yap gel.
Ya yapma ya.
Hay arkadaşlar hadi görüşürüz. Hadi yap gel.
Nereye?
Biz iki saniyede iki saniye olarak göreceğiz.
Nereye ya? Nereye?
Biz Özgü orada bir saat boyunca uğraşacak.
Ya Maya bir dakika bir gel de pet sayalım.
Hay bakalım geçelim.
Bir gel. Evet arkadaşlar ben beşinci seviye yaptım.
Ay bakalım bak bak gitarı çıkacak. Vay çok güzel. Göğsüne çiçek çizmiş.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Şapkası da var minnak. Ya çok güzel. Sen duygulandın.
Yok gözüm ayır.
Ya Özge bu kadar da duygusal ağlıyor. O sabah ağlıyor.
Göz.
Aa çok güzel. Tamam Özgü tamam. Üzülme tamam ya. Aa, mutluluk gözyaşları. Ya Öz.
Ay Maya dur.
Ya ben de bu kadar ağlamadın ya. Ya beni de sevdin. Ben de böyle duygusallaşmadın.
Ağlıyorum. Ağlıyorum.
Bakın arkadaşlar beşinci seviye oldu ve petin nerede?
Arkadaş.
Petini mi kaybettin? Ya Özgü. Bakın arkadaşlar.
Ah. Ay çok güzel.
Ay göz, gözlüğü de mi kendinden?
Yok Maya.
Evet arkadaşlar şimdi büyüttük ve takas yerine doğru git bakalım. Bu pete neler veriyorlar?
E, binek bile değil yani.
Kıyafetlere bakamıyoruz. Admin sağ olsun. Aa, kıyafete de bir baksak ya, satın almadan bakalım.
Tamam.
Yeni gelen kıyafetlere bakalım. Gir be. Evet şimdi bak. Aa, böyle oluyor.
Vay.
Bir şöyle salla bir.
Şapkası çok sallanmıyor ya.
Yok sallanmıyor ya. Onlar sallansa daha güzel olurdu.
Aman tanrım.
Ay.
Anneannemin üstü.
Ne oldu buna ya? Hayır bunu tokasında tak. Bak. Bak. Ay tokası çok güzel.
Aman tanrım.
Ay. Ya niye böyle oldu ya? Allah Allah. Hmm. Neyse arkadaşlar iyi ki almamışız.
Ah.
Hadi gidelim biz peti şey yapalım.
Karardım Maya. Karanlık çöktü kıyafet.
Gidelim peti takas yapalım. Bakalım arkadaşlar. Pumps, Boto, Birlik Ayıcığı. Ondan sonra başka ne var değerli pet?
Maya bence o kadar alamayız.
Alırız.
Abartıyorsun.
Daha yeni güncelleme geldi ve çoğu kişinin haberi yok. Güncellemeden haberi yok. Petini çıkar. Kucağında taşı petini.
Tamam.
Bak şimdi nasıl isteyecekler arkadaşlar. Nasıl istekli olacaklar.
Çoğu kişinin haberin olmadığına emin misin?
Eminim daha arkadaşlar bir saat oldu. Güncelleme geleli bir saat oldu. Eğer güzel petler alabilirsek.
Ha gerçekten mi? Bir saat mi oldu?
Evet bir saat oldu. Eğer güzel petler alabilirsek arkadaşlar siz de böyle güncelleme geldikten hemen sonra böyle bu bizim taktiğimizi yapabilirsiniz.
Biri attı bile. Hemen kabul ettim.
Bak gördün mü? Koy. Bakalım ne vereyim. Ayıcık geldi.
Oo!
Hem de bu doksan elmas.
Oo evet.
Mesela ayıcık geliyor.
Mesela değişebilirsiniz ama ben
Mesela onayla ama şeyde onaylama. Bak o onayla mesela.
Neşeli ayıca. Okey.
Aa! Onaylasak onaylayacak.
Yani evet.
Vallahi ayıcık alabilirsiniz arkadaşlar. Üstelik bu peti yeni hesap açıp açıp kendi hesabınıza aktarabilirsiniz. Ona rağmen ayıcık aldık.
Evet.
Değil mi?
Gerçekten.
Vay. Bakalım başka hemen kuc kucağına al.
Bakalım.
Koy hemen.
Evet.
Bakalım ne verecek.
Oo!
Oo, bu da geliyor.
Binek dinozor.
Bu da geliyor.
Binek dinozor alabilirsiniz.
Hem de binek.
Evet.
Bizimki binek bile değil. Vay mesela. Aa, onaylasak onaylandı.
Evet arkadaşlar. Takası reddediyorlar, bekleyin.
Vallahi ayıcık petine de pams alınıyor biliyorsun değil mi? Dolaylı olarak pams alabiliriz biz bu pete.
Evet.
Gördün mü dedim ben sana.
Binek arı mı?
Yok ya bu da bedava alınıyor.
<laughs> Bak reddedeceğim bak şimdi.
Aa, Özgü.
Ha.
Özgü. Reddet. Oy korktum ya.
Tamam korktum, ben de korktum.
Dandik bir binek araya gidecekti.
Maya? Rammstein'a bak.
Kucağında taşı. Kuc kucağında taşı.
Yine aynı kişi attı ya. Maya petleri sıralıyor. Binek arı, binek dinozor.
Aa, bilmiyor çünkü. Çünkü daha bir saat oldu geleli arkadaşlar. Bilmiyor ki.
Evet.
Vay bu da geliyor.
Yok artık arkadaşlar.
Aa, aa bu da geliyor. Hem de binek.
Değişelim mi?
Vay.
Maya işimize gelir ya.
Hayır Özgü değişsek ayıcığa değiştirdik.
altı yüz doksan elmas.
Niye alalım bu dandik dinozoru? Ayıcık da en değerlisi ayıcıktı şu anda. Evet çıkar iskeletini. Bak nasıl havamız olacak.
Nerede benim iskeletim?
Nasıl havamız olacak. Ya arkadaşlar bilmiyorlar ki bedava böyle <clears throat> Yeni hesap açıp açıp bundan aktarabileceklerini. Değil mi? Daha yeni.
Evet.
Bir saat oldu. Bir saat.
Oo, neon dalmaçyalı.
Vay! Parlak parlak.
Evet.
Alsak mı ya?
Ay, alalım mı?
Ay bilemedim ya.
Beleş zaten, alalım.
Bir daha nasıl yapacağız Özgü? Bir daha yapman lazım.
Alalım.
Yapacaksan alalım.
Nasıl yapacağım?
Ya o, onayla bak. Reddet. Reddet.
Kabul edeyim.
Hay alma, bu da geliyor. Aman tanrım neler geliyor.
Maya alalım, daha güzel.
Dur, Pams alabilecek miyiz acaba?
Pumps nasıl alalım Maya?
Evet, Dalmaçyalı daha güzel bu arada. Yani bir daha yeni hesap açıp bir daha uğraşacağımızı bilsem alırdım.
Birinin daha var kalaverası.
Ya hadi ya.
Yayılıyor ya.
Ah. Tek bizde vardı. Ama onunki büyümemiş. Bizimkinin şapkası ve gitarı var. <laughs>
Oha, nasıl girişim?
Bizimki daha güzel. Çık tekrar gir.
E bunun da var kalaverası.
Çık tekrar gir Özgü. Burada çoğaldılar ya.
Maya senin yüzünden.
Tüh.
Evet ya.
Millet keşfetti işte. Artı butonuna bastı ve keşfetti. Görüyorsun değil mi?
Tarikata denk geldik Maya.
Aha.
Görüyor musun?
Şimdi keşfetmemiş yeni taze beyinlere gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Taze beyinler mi?
Evet. Hiçbir şeyden haberi olmayan.
Evet hayır. Saf yani.
İyi niyet.
Salak mı demeye çalışıyorsun?
Yo, iyi niyetli Özgü.
<laughs> İyi niyetli saf mı oluyor?
Yok be. Ne alakası var?
İyi niyetli gerizekalı mı oluyor?
Hayır. İyi, fazla iyi niyetli saf oluyor.
Sence ben fazla iyi niyetli miyim yoksa...
Sen iyi niyetlisin Özgü. Fazla iyi niyetlisin. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi.
Sence ben az mı iyi niyet gösteriyorum bazen?
Özgü kucağına al gez ya. Ba- bakalım daha neler verecek.
Aman tanrım, bu ne?
Ha kucağına takas istek kabul et.
Aa.
Arkadaşlar böyle makine gibi herkes takas isteği atıyor.
Aras Bey, evet bak.
Vay, bal kabağı kafası da geliyor. Bal kabağı kafası daha pahalı biliyor musun? yüz elli elmas.
Ya alalım o zaman, mal mıyız biz?
Alma. Bak onayla reddet. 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 Arkadaşlar bu da geliyor bu arada. O daha pahalı, yüz elli elmastı.
Evet.
Haberi olmayan haberi olmayan bir insan da hayır vermeyecek.
Tam başka bir şey verecek herhalde.
Tamam.
Aras Bey niye kız?
Ne bileyim Özgü. Evet şurada dolandırıcı çünkü.
Allah Allah.
Aa, dolandırıcıyı dolandırabilirdik aslında.
Aras Aras Bey kadın, belki trans yani. Aa, birlik ayıcı.
Ah! Eline alsana şeyi, kafatasını.
Benim kafam nerede?
Ay çabuk çabuk.
Kafam nerede kafam?
Eline al. Kucağına al.
Gel buraya, gel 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 gel.
Al kucağına. Bakalım bir birlik ayıcığın turnayı gözünden vuracak mıyız bakalım. Ama takasta ya. Bak hayaletli oyuncak bebek istiyor birlik ayıcığına, gördün mü?
İki bir. Vay.
Evet, hayaletli oyuncak bebek istiyor. Hadi hadi.
Tüh be. Yani hayaletli oyuncak bebeği birlik ayıcı da alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Tıkla üstüne. Dur ona. Hayır. Aras Bey. Onu reddet. Aras Bey'i reddet.
Burası.
Hadi be kabul et.
Hadi be.
Gözünün önünde tutsana.
Burada.
Hadi bak bir.
Arkanı dön be.
Lütfen.
Bak be kadın. Etrafındaki olan şeyleri bir fark et be kadın.
Kadın mı?
Yani kız.
Maya bu benden bile küçüktür.
Hadi ya.
Hayaletli oyuncak bebek. Al işte bu da iskelet yani. Lucky. Ay şanslı istek atıyor.
Neyse tamam, şanslı var. Bakalım şans.
Hayaletli yok ama bu var.
Evet. Hadi bakalım. Ama bu, bu daha güzel.
Aa!
Aa, haberi olan bir insan keşfetti. Ah ah. Ah, dolandırıcı diye, sahtekar diye arkamızdan gelecek şimdi. Aa, bir de attı bak. Lucky.
Başka bir şey mi verecek?
Bilmem. De, beğendi.
Beğendi galiba. Pişman oldu.
Beğendi. Pişman. Ha.
Ha.
Kucağına al iskelet, iskeletini.
Her takasta geri koyuluyor.
Ha. Kucağına al ki Özgü bilsinler. Sen düşük seviyelisin. Seni ciddiye almazlar başka türlü. Evet bakalım. Bakalım arkadaşlar, güncelleme geldikten bir saat sonra böyle yeni gelen peti kucağınıza alıp gezerseniz hangi petler alabilirsiniz? Ben, sen ara tamam mı, takas yapacak kişi, ben de şu ana kadar neler alabileceğimizi söyleyeyim.
Tamam. Tamam. Evet şimdi çıkıp tekrar gireceğim.
Arkadaşlar pembe pembe ayıcık veren oldu. Onaylasak alıyorduk. Parlak dalmaçyalı pembe.
Binek.
Pembe binek parlak dalmaçyalı.
Pembe değil ki o.
Pembe pes pembeydi.
Mavi mavi o.
Ne, ne mavisi Özgü, pes pembe.
Nasıl pembe?
Dalmaçyalı. Evet. Parlak olunca dalmaçyalı pembe oluyor Özgü. Allah'ım iyi misin Özgü?
Hayır.
Sen fazla iyi.
Kedi ne yok?
Neyse onu veren oldu. Onaylasak alacaktık. Binek arı veren oldu. Binek dinozor veren oldu. Değil mi? Başka ne veriyorlardı ya?
Evet.
Bir sürü şey verdiler. İzleyenler yazsın neler alabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle böyle petlerinizi şey yapabilirsiniz. Fazlalaştırabilirsiniz. Biz aslında sizin için deney yapmamış olsaydık ayıcı kabul ederdik değil mi?
Evet.
Ayıcıyı ilk baştan kabul ederdik. Sonra yeni bir hesap daha açardık. Gene iskeleti büyütürdük değil mi?
Evet.
Böyle yapın arkadaşlar. Verdiğimiz akla bak, dolandırıcı. Olsun.
Gelen geçen dolandırıcı diyor ya.
Arkadaşlar ya duyuldu mu acaba? İki saate geçtik Özgür. İki saat oldu geleli. Duyuldu mu? Ne çabuk. Bu ne hız ya? Ne çabuk arkadaşlar.
Yani zaman hızlı geçiyor değil mi?
Evet ya.
Tabii.
Kim başına toplanmışlar onlar? Ah tamam tamam. Bir kabul et. Oha.
Oo.
Oha arkadaşlar. Gökkuşağı dalmaçyalı alabiliyorsunuz. Hem de on iki bine. Onayla bakayım. Onayla bakayım. Vazgeçecek mi? Aa vallahi vazgeçmiyor. Bunu da alabiliyoruz. Al işte. Al işte vallahi alırdık.
Alayım mı?
Ay reddet Özgü.
Al işte dedim.
Alsak parlak dalmaçyalı'yı alırdık. Bu kim köpek oluyor bu?
Ama bir şey söyleyeceğim. Eğer biraz daha beklersek bunun değeri kalmayacak ve artık buna güzel şeyler vermeyecekler.
Tamam Özgü biz deney yapıyoruz be.
Boş vermeye deneyi. Şimdi güzel bir şey alıp kendi takas hesabımıza aktaralım. Anladın?
Ya Özgü ne yapıyorsun? Hayır.
Aa, bir arkadaşlık isteği attı.
Olur. Tamam.
Olur, gördün mü, iskeletimiz var çünkü bize değerli bir şey var.
Olur olur. Velet.
Ne?
Layla.
Velet mi? Ay senden hiç bunu beklemezdim Özgü, sen ne kadar terbiyesiz.
Ay yok Maya. Layla'nın ağzına ne oldu?
Ne olmuş?
Dikiş mi?
Aa, nasıl yapmış onu?
Dikiş. Yok oldu.
Ya onu alabilirdik.
Yok oldu.
Olayla mıydı?
Evet.
Ne olmuş ağzına?
Bilmiyorum, dik, dikmiş gibiydi böyle.
Senin yüzünden polis kardeşimi polisler yakaladı. Sonra bir daha kaçtı. Başına ne geldi? Ah, başına neler geldi? Özgü. Hadi onun yanına ışınlanalım.
Kimin?
Layla'nın
Dalga mı geçiyorsun? Bizim de mi başımız derde girsin?
girsin.
Görüşürüz.
Kardeşimi kurtaralım.
Ben bugün bayağı yorgunum.
Video çekiyorsun ya Özgü.
Evet, son bir kere giriyorum.
Hadi bakalım deneyelim. E kardeşimin yanına gitseydik Özgü.
Nasılsın Maya?
Kötü mü Özgü? Kardeşimin ağzını dikişli.
Bakalım şimdi ne verecekler?
Allah mutluluğunu bozmasın Özgü.
Evet. Evet arkadaşlar, bakalım ne veriyorlar. Burada kimler var?
İnşallah bir şey vermezler. Amin.
<laughs> Niye Maya?
Tamam mı? İnşallah hiçbir şey alamaz.
Aha. Luna YouTuber.
Ay YouTuber. Ne verecek acaba?
Hangi sadık dostu istiyorsun?
Aa!
Aman tanrım.
Pops Boto de!
<laughs>
Pops. Mesela Pops.
Pams.
Mesela Boto.
Foto.
Ayıcık de mesela.
Ay. Senin yüzünden gerizekalı.
Aa, yok. Yok arkadaşlar tüh be. Keşke daha düşük tutsaydık değil mi? Demek ki Pumps Boto alamıyorsunuz arkadaşlar. Yok, buna da alamıyorsunuz. Millet beğenmiyor. Millet çok böyle şey olmuş ya.
Yani.
İnsanlar çok şey Özgü. Hmm.
Ne Maya?
Kaprisli. Aynı senin gibi.
Dalga geçiyor. Ben kapris...
Ne? Bir, bir dakika. Bize ayıcık verdiler bunun için. Haberin var mı? <laughs> Anlat Özgü.
Ne yapıyorsun Maya?
Anlat. Biraz.
Bu ne ya?
Ya vergisi bu ne?
Ver git.
Ha? It is a pencil Özgü, bu ne?
It is a pencil.
That my dad.
Senin baban mı?
Yok Özgü, ben bu havalı görüneyim diye ama.
Baykuş.
It is a Oscar.
Aa! Resmen bize küfür ediyor şu. Al.
Böyle ağır bir şey yaşamadım.
Onayla. Ona son bir reddedeceğiz. Hoşurt diye kalacak bak ha. Dalga geçmek böyle olur bak. Onayla. Ha biz bunu alacağız buna. Evet istiyoruz. Onayla.
Sihirli yarısı iyi bu arada.
Bu da olur.
Ne çabuk.
Bu da olur.
Lan efsanevilere geçti.
Tamam bu da olur. Onaylasın. Dur dur. Tamam de. Ah, reddet, reddet. Al sana. Tamam mı?
Aşırı.
Haşet al sana.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu arada ben
Ve dalga geçenlere de haddini bildirin yani.
kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hatırlamıyorum.
Puh. Adı neydi ya onun? Bizimki Malat.
Hoşçakalın.
Özgü koydu. Çok beğendi ismini.
Ben iyi niyetliyim.
Ben dedim koyma Özgü dedim. Admin, koskoca adminin başına mı aldı? Oh sen kim oluyorsun?
Beğenmedim bu arada.
Sen kim köpeksin dedim. Hep hep Özgü koydu.
İsmini o koydu. Kapat!
Özgü.